Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün 6. sınıflar için cebirsel ifadeler konusunu anlatacağız. Normalde bugün 4. veya 7. sınıf dersi işleyecektik ama arkadaşlarımızın yarın sınavı varmış, bizden rica ettiler. Biz de onlar için derslerini öne aldık. Konumuz cebirsel ifadeler. Önce tanımımıza bakalım. İçinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifade denir. Bakın burada 6x, 6 çarpı x demek bu bir işlem. 7n veya 8y artı 1, y'yi 8 ile çarpmış, 1 ile toplamış. 8y artı 1 nokta nokta bunun gibi biçimindeki ifadeler cebirsel ifadedir. Burada bir örnek vermiş. 4x artı 6 bu bir cebirsel ifade. Bunun da bir cümlesi de şöyle olabilir demişiz. Bir sayının 4 katının 6 fazlası. Bunları daha sonra anlatacağız. Bu 4x artı 6 ile gösterilir. Evet, devam edelim. Terim nedir? Bir cebirsel ifadede toplama ve çıkarma işlemiyle ayrılan her bir ifadeye terim denir. Arkadaşlar bu açıklama bizim için önemli. Terimler artı ve eksi ile birbirinden ayrılması lazım. Örneğimiz 6x eksi 2y artı 3. Bakın burada 6x bir terimdir. Bu eksi 2y, bunu alırken eksiyi de almamız lazım. Eksi 2y de bir terimdir. Ve artı 3 de burada bir terimdir arkadaşlar. Yani 6x bir terim, eksi 2y bir terim, artı 3 bir terim. Burada 3 tane terim var. Evet, başka bir tanımımız var arkadaşlar burada. Bakın katsayı. Katsayı terimlerin sayısal çarpanına katsayı denir. Yani terimlerin önünde bulunan sayı. Bakın burada bir x var. Bunun önünde 7 var. Buradaki 7'ye biz ne diyoruz arkadaşlar? Katsayı diyoruz. X'in katsayısı 7. Başka bir tanımımız var. Sabit terim. Değişken içermeyen terime sabit terim denir. Sabit terimde bir harf yoktur arkadaşlar. X, Y, Z yok nedir? Eksi 2, eksi 3, 4, 5 bunun gibi sayılardan oluşur. Evet, burada güzel bir örneğimiz var. 2a artı 7. Arkadaşlar bu 2a artı 7 bir cebirsel ifadedir. Burada 2a'ya biz bir terim diyoruz. 7'ye bir terim diyoruz. 7'nin hiçbir harfi yok. Ne diyoruz o halde 7'ye? Sabit terim diyoruz. Bakın burada bir a var, bir harf var. Bu harfe ne diyoruz arkadaşlar? Değişken diyoruz. A'nın önünde bir 2 var. 2a diyoruz. Bu 2'ye ne diyoruz arkadaşlar? A'nın katsayısı diyoruz arkadaşlar. Bu 2a da tek başına bir terimdir. Bu 7 de tek başına bir terimdir. Ve sabit terim dedik zaten. Evet. Şimdi örnekler vermiş. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerin terim, terim sayısı, katsayısı ve sabit terimlerini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar 3x artı 18. Buradaki terimlere bakalım. Bakın burada 3x bizim burada birinci terimdir. 18 ikinci terimdir. Terimlerimiz bunlar. Şimdi terim sayısı Terim sayısı nedir? 2'dir. Katsayılar. Burada katsayılarımız neler? 3x'teki 3 katsayıdır. 18 sabit terimde arkadaşlar bir katsayı kabul edilir. Şimdi başka ne vardı? Sabit terim diyor. Arkadaşlar burada sabit terim. Arkadaşlar burada sabit terimimiz nedir? Sabit terim 18'dir. Neden? Çünkü bu 18'e bir harf yok. Evet, diğer örneğimize bakalım. 3a artı 7b eksi 12. Arkadaşlar buradaki terimlerimiz. Bakın 3a burada birinci terimdir. Artı 7b ikinci terimdir. Bakın eksi 12 de üçüncü terimdir. O halde burada terim sayısı ne oldu? Terim sayısı 3 oldu. 3a, 7b ve eksi 12. Katsayılar. Arkadaşlar burada bakın 3 a'nın katsayısıdır. 7 b'nin katsayısıdır. Sabit terimde yine bir katsayı olarak değerlendirilir. Peki sabit terim tekrar yazalım buraya. Sabit terimimiz nedir burada? Burada sabit terimimiz eksi 12 olduğunu zaten söylemiştik arkadaşlar. Bakalım. Aşağıda verilen cümlelere karşılık gelen cebirsel ifadeleri yazınız diyor. Şimdi sayımız x olsun demişiz. Bir sayının 5 katı. Arkadaşlar sayımız x ise bunun 5 katını biz 5x ile gösteriyoruz. Bu 5 çarpı x ile aynı şey. 5x. Bu arada noktayı koysak da olur veya nokta koymasak da olur. Bir sayının 7 fazlası diyor. Arkadaşlar sayımız x ise bunun 7 fazlasına biz x artı 7 diyoruz. Bir sayının 8 eksiği. Sayımız x yine bunun 8 eksiğini arkadaşlar x eksi 8 diyoruz. Diğer örneğimiz şöyle alalım. Bir sayının 5 katının 3 eksiği. Bir sayımız x'te. Bunun 5 katına biz 5x diyoruz. 3 eksiğine de 5x eksi 3. Diğer örneğimiz bir sayının 4 fazlasının 2 katı. Arkadaşlar burası önemli. Yukarıdaki örneğe benziyor. Biraz karıştırılıyor. Önce bakın katının dediği zaman üstteki örneğe bakalım. Katının. Önce 5x diyoruz. 5 ile çarpıyoruz. Ama önce 4 fazlasının demiş burada. X artı 4'ümüzü yazdık. 4 fazlasının 2 katı. 4 fazlasının 2 katı dediğimiz zaman bu başına 2 çarpanını ekliyoruz. Devam ediyoruz. Örneklerimiz bitmedi. Bir sayının çeyreği diyor. Arkadaşlar sayımız x ise bunun çeyreğini 1 bölü 4 ile çarparak da bulabilirim. Ya da x bölü 4 şeklinde de yazabilirim.
Bir sayının karesi. Sayımız x arkadaşlar. Bunun karesi nedir? Üstüne 2 koyarsam x kare. X kare ne demekti? X çarpı x demekti. Diğer örneğimiz bir sayının 3 fazlasının yarısı demiş. Bir sayı x. 3 fazlası nedir arkadaşlar? X artı 3. Yarısı nedir? Bölü 2. Ya da 1 bölü 2'yi başa alırım. 1 bölü 2 çarpı x artı 3. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Bir diğer örneğimiz bir sayının yarısının 9 eksi. Arkadaşlar bir sayı x, yarısı x bölü 2. 9 eksi bu. Veya 1 bölü 2x, 1 bölü 2'si yarısı demek. 9 eksi diyebiliriz. Devam edelim. Tanesi 3 TL olan kalemlerden belli bir miktarının fiyatı demiş. Arkadaşlar x tane alacaksak ve tanesi 3 liraysa biz bunlara 3x lira öderiz. Saatteki hızı 90 kilometre olan bir aracın belli bir sürede gittiği mesafe. Arkadaşlar mesela 1 saat giderse nedir? 90 çarpı 1 deriz değil mi? Şimdi cebiri kullanmadım. 2 saat giderse nedir? 90 çarpı 2 kilometre yol alır. X saat giderse arkadaşlar 90 çarpı x olarak biz bunun cebirsel ifadesini yazarız. Devam edelim. Bir miktar paranın 50 lirası harcanınca kalan miktar. Arkadaşlar bir miktar param x olsa ben bunun 50 lirasını harcasam eksi 50 demem gerekmez mi? Gerekir. Bir günden geriye kalan saat. Şimdi bir gün 24 saat olduğunu biliyorum. Ben bunun x kadarını kullansam geriye ne kalır? 24 eksi x kalır arkadaşlar. Son olarak toplamları 20 olan iki sayıdan biri A ise diğeri nedir? Arkadaşlar şimdi x diye bir sayım var. Bir de A diye bir sayım var. Bakın burada iki tane cebirsel ifade oldu. Harf oldu. Toplamları 20. Ben bunu şöyle yazabilirim. İki sayıdan biri A ise, yani x'i hiç görmezsem A'yı vermiş bana. Şöyle 20 eksi A diyebilirim arkadaşlar. 7. sınıfta şunu göreceksiniz. Bu x'i yalnız bırakmayı göreceksiniz. A karşı eksi olarak geçecek falan. Şimdi kafamızı karıştırmaya gerek yok. İki sayıdan biri A ise diğeri bunun 20 farkıdır. Mesela iki sayıdan biri 5 olsa diğeri nedir? 20 eksi 5'ten 15 eder, doğru mu? Sayılardan biri 5, biri 15. Nasıl buldum? Sayımızı 20'den çıkardım. Sayı A ise ben bunu 20'den çıkarıp diğer sayıyı söyleyebilirim. Devam ediyoruz.
Aşağıda verilen cebirsel ifadelere uygun sözel cümleleri yazınız. Az önce yaptığımızın tam tersi. X artı 4. Bu nedir? Bir sayının 4 fazlası. Kalemimizin rengini değiştirelim. Bir sayının 4 fazlası. X artı 4. Bu nedir? Bakın önce 5'e çarpmış, sonra 2 çıkarmış. O halde ben bunu şöyle yazabilir miyim? Bir sayının 5 katının 2 eksi diyebilir miyim arkadaşlar? Derim. Niye demeyeyim? 2 eksi. Diğeri x bölü 4. Bir sayının 4'te 1'i. Bir sayının 4'te 1'i. Ya da bir sayının 4'te 1 çeyreği demek değil mi arkadaşlar? Ben bir sayının çeyreği desem bunu karşılamaz mı? Pekala karşılar. Devam ediyoruz. Bitmedi. X kare. Bunu yapmıştık zaten değil mi? Bir sayının karesi. Devam ediyoruz. Bakın burada arkadaşlar parantez içerisinde x eksi 5 var. Başına 4 var. Önce parantez içindeki ifadeyi söylemem gerekiyor. Bir sayının 5 eksiğinin bir sayının 5 eksiğinin bakın başına 4 koymuş. 4 katı. Bir sayının 5 eksiğinin 4 katı. Size de bunu sordukları zaman 5 eksiği 3 fazlası dediği zaman hemen bu verileni parantez içinde yazacaksınız. 4 katım dedim, başına 4'ü koydun. 3 katım dedi, başına 3'ü koyacaksın. Evet, devam ediyoruz. Son 3 örnek buradaki. 7x eksi 4. Bakın burada da önce 7 ile çarpmış x'i. Demek ki bir sayının 7 katıyla başlıyoruz. Bir sayının 7 katının ne olmuş sonra? 4 çıkarmış. Ne diyebilirim? 4 eksi bir sayının 7 katının 4 eksi. Evet. 30 eksi x nedir? Toplamları 30 olan sayıdan biri biliniyorsa diğeri x'i vermiş. Sayılardan biri x ise diğeri 30 eksi x'tir. Toplamları 30 olan iki sayıdan biri verildiyse diğerini nasıl yazarız? 30 eksi x olarak yazarız. Veya bir sayının 30'dan farkı. Bu da olur arkadaşlar. Bir sayının 30'dan farkı 30 eksi x. Son olarak 6x'e ne derim arkadaşlar? 6x'e de şunu diyebilir miyiz? Hepiniz de aynı cevabı veriyorsunuzdur muhtemelen. 6 katı çok basit. Bir sayının 6 katı diyebiliriz arkadaşlar.
Evet. Yine basit bir sorumuz var. Aşağıda verilen cebirsel ifadeye göre tabloyu doldurunuz. 4x artı 3y eksi 6 terim sayısı. Şimdi buradaki arkadaşlar terimleri bir yazmak istiyorum ben buraya. Şunu çizeyim. Terimlerimiz bakın 4x burada bir terim, virgül koydum. 3y burada bir terim, yine virgül koydum. Eksi 6 burada bir terim. Demek ki terim sayımız kaç? 3. Katsayılar. Bakın x'in katsayısı nedir? 4, virgül koydum. Y'nin katsayısı nedir? 3, virgül koydum. Arkadaşlar sabit terimi katsayı olarak kabul ediyorum. O yüzden eksi 6'yı yazdım. Sabit terimi sordu. Zaten söylemiştik eksi 6. Değişken demek harf demek arkadaşlar. Burada görüyorsunuz x ve y'den oluşuyor bu soru. Evet. Başka bir tanımımız var. Benzer terim anlatıyor burada. Bir cebirsel ifadede üstleri aynı olan bir değişkenin aynı ya da farklı katsayılara sahip olan terimlerine benzer terim denir. Arkadaşlar harfler aynı olacak ve bu harflerin kuvvetleri aynı olacak. Katsayılar farklı olabilir. Örnek vermiş. Şöyle örneği gösterelim. Aşağıdaki terimlerden benzer olanları eşleştiriniz diyor. Şimdi harflerimiz aynı olacak arkadaşlar. Bakın BC var. Burada da BC var. Tamam. Burada 20 var. Burada 3 bölü 7 var. Bunlar benzer. İkincisine baktım. ZY var. Bakın X var, ZY var, AD var. Görüyor musunuz? ZY. Bunlar benzer arkadaşlar. Eğer burada bakın mesela diğer örnekten göstereceğim. 4 bölü 7 X var, 6x var. Arkadaşlar bu ikisi benzerdir. Şunu söyleyeyim ama burada x kare olsaydı bu 6x'e benzer olmazdı. Neden? X'in kuvveti 2. Burada x'in kuvveti yok. O zaman benzer demeyecektim arkadaşlar. Ama burada x'in de kuvvetleri aynı. 4AD, 10AD. Zaten bunlar en son kaldı. Bakın harfler aynı. A'nın kuvveti de 1, D'nin kuvveti de 1. Burada da A'nın kuvveti 1, D'nin kuvveti 1. Burada bir tanesi AD kare olsaydı, bu AD olsaydı bunlar benzer olmazdı arkadaşlar. Yani şöyle özetlersem mesela AD ile AD kare olsa benzer terim değil arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Evet, diğer bir örneğimiz cebirsel ifadenin değeri. Okuyalım arkadaşlar neymiş? Bir cebirsel ifadenin değeri bulunurken ifadedeki değişken yerine değişkenin aldığı sayısal değer yazılarak işlem yapılır. İşlem yapılırken işlem önceliğine dikkat edilmelidir. Evet, gelelim örneğimize. Ecrin Hanım marketten y artı 7 bölü 3 tane bardak alıyor. Y artı 7 bölü 3 tane bardak almış. Y yerine 11 yazarak Ecrin Hanım'ın kaç tane bardak aldığını bulunuz. Arkadaşlar bardak sayımız neydi bizim? Y artı 7 bölü 3. Burada bunun değerini bulmak için arkadaşlar Y yerine diyor ki bana 11 yaz. O zaman ne oldu bu soru? 11 artı 7 bölü 3 olmadı mı? 11 ile 7'yi toplarsam nedir? 18. 18 bölü 3. 18'i 3'e böl. Demek ki arkadaşlar 6 tane çay bardağı almıştır herhalde.
Evet, son iki sayfamız bitiyor dersimiz. 3 çarpı 11 eksi 4a cebirsel ifadesinin a eşittir 1 ve a eşittir 2 için değeri kaçtır? Arkadaşlar burada a gördüğüm yere 1 yazalım. Ne olacak? 3 aç parantez 11 eksi 4 4a. A yerine arkadaşlar burada 4 çarpı 1 yazdım. Anlaşıldı mı? A yerine 1 yazdım. Devam edersek şöyle siyahla devam edeyim. Şunu eşittir diyeyim. 3'ü açtım tekrar. 11'i de açtım. 4 kere 1 nedir arkadaşlar? 4'tür. Bunu devam edersem şuradan devam ediyorum. 3'ü tekrar açtım. 11 eksi 4. 11'den 4'ü çıkarırsam ne kalır? 7 kalır. 3 kere 7 nedir? 21'dir arkadaşlar. Bunları keşke alt alta yapsaydık daha güzel olurdu. Şöyle alt alta yapabilir miyiz? Şöyle sığdırabilir miyiz? Tekrar yazıyorum. 11 eksi A yerine 1 yazdım. 4. Şöyle tekrar buraya sığdırmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha rahat anlaşılır. 4 kere 1 4. 3'ü açtım. 11 eksi 4 7. 3 kere 7. Şimdi arkadaşlar ben okulda soru çözdüğüm zaman şu eşitliklerin konulmasını bekliyorum. Bunlar önemli. Şimdi bu A eşittir 1'de. Peki. Şöyle kalemimizi değiştirelim. A eşittir 2 için nasıl yapacağım? 3 çarpı 11 eksi 4. Ne yazacağım buraya A yerine? Şöyle 11 eksi 4 A demiş. Ben A yerine ne yazacağım burada arkadaşlar? 2 yazacağım. 3 çarpı 11 eksi, aynen tekrar yazıyorum. Bak şöyle eşittir koydum. Bunlar önemli. 4 kere 2 8. Eşittir koydum, devam ediyorum. 11'den 8 çıktı. 3. 3 kere 3 9 olarak sayısal değeri buldum. Nispeten daha basit bir soru var. 2x artı 5 cebirsel ifadesinin değeri x'in 3 değeri için kaçtır? Arkadaşlar burada x gördüğüm yere 3 yaz diyor bana. 2 çarpı 3 artı 5. Önce çarpma yapılır tabii ki. 2 kere 3 6 artı 5. 6 5 daha ne çıkar? 11 çıkar arkadaşlar. Evet. Burada bize ders kitabında olan bir soru çeşidi modelleme vermiş arkadaşlar. Bakın kutuları A diye modellemiş. A bir değişken. Yuvarlakları da bir doğal sayı olmak üzere bir şeklinde modellemiş. O halde diyor bu modellemenin cebirsel ifadesi nedir? Modellemesi nedir demek? Modellemenin cebirsel ifadesini soruyor bize. Nedir sizce? Çok basit değil mi? A, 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 A. Kaç tane A var? 4 tane A var. Artı 2. Bunun öncesinde şöyle yazabilirsiniz. A artı A artı A artı A artı 1 artı 1. Böyle yazabilirsiniz. Kaç tane A olduğunu gördük? 4 tane A olduğunu gördük. 2 tane de 1. 2 eder. Bunun cebirsel modellemesi böyle olur arkadaşlar. Evet. Son bir örneğimiz daha var. Aşağıda verilen ifadelerden terim sayısı en fazla olan hangisidir diyor. Arkadaşlar şöyle soru net gözüksün. Şimdi güzel bir soru. Terim sayısı. Arkadaşlar terim sayısı demek artı ve eksilerle birbirinden ayrılmak demek. Bakın şunların komple hepsi bir terim. Şunların eksiği de alarak söylüyorum. Hepsi bir terim. Yani iki tane terim var burada. İki terime sahip bu cebirsel ifade. Diğerine bakalım. Bakın Y bir terim. Artı yazmama gerek yok. 5Z artı demek. Bu da var. Bu da var. Gördüğünüz gibi artılarla ayrılmış 4 tane terim var arkadaşlar burada. 4 tane terim. Diğerine bakalım. Bakın 1920 AB bir terim. 120x kare M bu da başka bir terim. Ne oldu? 2 tane terim oldu mu? Evet. Diğerinde 230b kare. Bu bir terim. 4ab başka bir terim. 19x başka bir terim. Bu ne oldu arkadaşlar? 3 terimli bir ifade oldu. Şimdi sorarım size. Hangisinin terim sayısı en fazla? Değil mi? Gördüğünüz gibi. Şurada terim sayısı en fazla. Bakın Y, Z, Y, Z. Şimdi burada bakıyorsun iki tane değişken kullanmış. Ama üstteki örneğe bak. X var, A var, B var, Z var, Y var. 1, 2, 3, 4, 5 tane değişken kullanmış. 5 tane değişken kullanmış ama iki terimli arkadaşlar. Çünkü bunlar hep çarpılıyor. Terimler artı ve eksilerle birbirinden ayrılır. Yani buradaki harfler A, B, X, M demiş. Buradaki harfler bizim kafamızı karıştırmak için verilmiş. Terim sayısı en fazla olan, bakın Y ve Z'den oluşmuş. Ama görüyorsunuz Y var. Başka bir terimde Z var. Başka bir terimde YZ var. Hiç benzer terim de yok burada görüyorsunuz. O halde en fazla terim burada. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Yarınki sınavınızda sizlere başarılar diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bugün size güzel bir torpil geçtik. Torpilli matematikte kalın. Hoşça kalın.